Bak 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 burada bak. Hoppa. Hoppa. Burada zaten.
Oradan mı? Şimdi gidiyor mu?
Ya fotoğraflarını çekiyorlar işte.
Bakayım minik kız, minik kız sen çok güzelsin koca kulak.
Doğru yere geldim, doğru yere geldim.
Sen, sen niye bu kadar ıslan? Koş. Gel bakalım. Gel ha. Baba
Evet, şöyle bir fotoğraf rica edeyim sizden.
Olmasında sorun yok. Yıkama konusu eğer sıkıntı olmaz diyorsanız.
Yıkama
Bir müsaade çektikten sonra.
Hem belki bugün de sakin atlatmasını da bir tık sağlayabilir.
Hah, aynen.
Rahatlar hani ellere.
Hiç köpük su değmesin.
Hiç değmeyelim. Hiç değdirmeyelim.
Sadece alkol ya da kristalin gibi bir antiseptik sprey.
Tamam. Var. Evde var kediler için zaten.
Bugün yıkamayacağız.
Hah, onu da sıkalım.
Yok yarın.
Yarın yarın.
Yarın akşama doğru herhangi bir karşı duyarlılık gösterebilir. Her ilaçta aynı şey geçerli.
Hmm, buna karşı gösterebilir.
Hepsinde yaptırdığınız bir aşı sonrasında, iç dış parazit sonrasında Pneumodog bir, Pneumodog iki, Korona bir, Korona iki, Lyme bir, Lyme iki.
Yavru olduğu için.
Sonrasında aynı.
Veteriner söyler zaten hepsini. Uzun zamandır düşünüyorduk. İki tane kedimiz var. Ee, kedilerimiz bizi bir gün bıraktıktan sonra bir artık köpeğimiz olur. Çünkü çocuklarımız onlar bizim. Yani başka kedi alamayız diyorduk ama biraz zor zamanlardayız. Kalbimiz çok kırık. Sokak hayvanlarıyla alakalı. Dolayısıyla bu çocuğu görünce onun ailesi biz olmak istedik. Ve geldik aldık. Çok da tatlı. Umarım herkes bu çocuklardan bir tane evine alır. Değil mi? Şans.
Bize şans getirsin. Kendi de şanslı olsun.
Yani bizim biraz daha e, daha sonrası için bir köpek alma e, şeyimiz, planımız vardı ama o kadar çok önümüze çıktı ki paylaşımlarda vesairede artık dayanamadık.
Oo.
Geldik aldık.
Ee, biz ilanı gördük. Ee, farklı bir sahiplendirme sayfasında aslında. Oradan da hemen hani nerede çocuk, nasıl sahiplenebiliriz, ne yapabiliriz diye konuştuk. Ee, bugün zaten irtibata geçtiler ama e, çok da hızlı bir şekilde hemen aşılar yapıldı. Çocuk zaten gayet güzel bakılmış bu arada yavrumuz. Gayet uygun bir şekilde, düzgün bir şekilde her şey ilerledi. Hemen de evrak işlerini hallediyoruz, alıyoruz, gidiyoruz. Hiç uzun süren zor bir sürecimiz de yok sahiplenmeyle alakalı. Her şey gayet basit.
Seni çekmiyorlar mı? Aferin aşkım. Aferin aşkım. Onlar, onlar kesinlikle kendilerine sahip.
Bunlar yasak ırk mı?
Bunlar bu da benim şey. Bak bak aralarından en azından e, melez. Bunlar bu çocuğumuzda.
Mutlu söz var.
Sana bak sen. Hav de. Çağır hadi. Çağır hadi onu. Nerede?